Peki efendim.
Tevaziliğine bakar mısınız?
Çok çok.
Şeye efendim şimdi Bursa'da şeyler gidip geldi işte konuşuyorum,
Vay vay vay. Hocam terlediniz, peşi orada.
He.
soruyorum ne şey. Bursa anladığım kadarıyla, yani şu an için söylüyorum tabii biraz erken olmakla beraber, çok ciddi sürprizlere gebe diye görüyorum bir. Daha ilginç, evet daha
Kıl payı illerden biri.
Hep öyle ya, değil mi? Kıl payı, hep kıl payı.
ilginç bir gözlemim var. Zafer Partisi yükseliyor. Bursa'da da. Çok enteresan. Yani yalnızca İstanbul değil, yalnızca Ankara değil. Benim anladığım kadarıyla Zafer Partisi ile Yeniden Refah Partisi'nin çok ciddi biçimde sürpriz yapacak bunlar.
Hı hı.
Eğer tabii Yeniden Refah Partisi bu çizgisini korursa oradaki mesele şey önemli.
Öyle görünüyor.
Bu tarafa gelelim İstanbul'a. Hani benim çok sıkı takip ettiğim ilçelerden birisi. Aynı şey şimdi Tuzla için geçerli biliyor musun? Şimdi Tuzla'daki Zafer Partisi'nin de adayı Akın Gürkan ismi. İnşaat mühendisi. O zaten oranın çocuğuymuş kendisi de. Efendim şey. Şimdi orada da çünkü AKP'nin şu andaki belediye başkanına ciddi tepki var. İşte hep söylüyorum CHP orada yanlış yaptı. Orada gösterdiği adayını Maltepe'de göstersene sen. Göstersene bu doğru olan meseleyi burada yap. Sana iki seçimde de olumsuz sonuç vermiş milletvekili ödüllendirmek için adı güzeli orada. Ne diyeyim ben? Adaların problemi anormal büyük. Şimdi buradan Özgür Bey'e sesleniyorum. Adalar CHP'nin <laughs> teşkilatı Türkiye İşçi Partisi adayına oy veriyor. Daha bugün kaç kişi, suç değil tabii, hayır.
Bu bir suç mu?
Oradaki işte baştan beri söyle,
CHP'ye dikkat diyor.
Hocam o adaları bir şey söyleyeyim.
CHP'ye dikkat.
Siz adalara niye bu kadar taktınız?
Hayır söyleyeyim çünkü nedenini söyleyeyim sana bir.
Siz adalı mısınız hocam?
İstanbul'un kaderini değiştirmez.
Hayır değilim ama
Yani yazlık
Olmak mı
sempatizanıyım.
falan var mı?
istiyorsunuz?
Ha?
Hayır yok canım, yok ya yok.
Olmak mı istiyorsunuz adalı?
Ben adalıydım mesela.
Hayır efendim. Tamam efendim. Sempatiyle baktım.
Yıllarca ANAP yönetti biliyorsunuz adayı.
Evet efendim. Evet. Sonra biliyorsun
Recep Koç diye bir belediye başkanı vardı, öldürüldü sonra.
Evet, evet, evet.
balkonda öldürüldü, ateş açıldı.
Hı hı, tabii, tabii.
Yine bu yine işte lanet şey imar meselesi, gene bilmem ne. Şimdi birilerinin şöyle bir tutkusu var adayla ilgili. Efendim burasının turizme açılması istenmiyor mu? Buranın da para kazanılması istenmiyor mu? Lanet olsun, bir yeri koruyun. Bir yeri koruyun.
Nasıl turizm açılmış zaten, daha ne açılacak?
Evet, bir yeri koruyun. Hayır, dertleri başka bir şey. İmar. İmar, dertleri başka bir şey. İmar.
Yani bir gün gökdelen falan görürsek adalarda o da bizim ayıbımız olur.
Yazık günah. Yazık günah. Buyurunuz efendim. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Yani o olmaz herhalde ya.
Olmaz mı? Şaka mı yapıyorsun?
Valla şöyle ben geçen yaz bir koya gitmiştim.
Şaka mı yapıyorsun?
Çektim. Böyle ıssız bir şeydi Trakya tarafında. Sonra kaç arkadaş beni aradı, sil dedi. Niye dedim? Abi gözünü seveyim dedi. Bırak bakir olarak kalsın. Çünkü şu an dedi rağbet görüyor. Hatta köylü bile dedi ki ya silsen iyi olur dedi. Ve ben sildim. Şunu söyleyeyim hocam. Şimdi Bursa ile ilgili benim değerlendirmem şu. Ben Bursa'yı yakından takip ediyorum. Bursa'da İYİ Parti iyi çalışırsa, Seçim bu şeyde CHP'nin aleyhine olur. Yeniden Refah çok iyi çalışırsa AK Parti'nin aleyhine olur. Dolayısıyla da orada İYİ Parti ve Yeniden Refah'ın alacağı oy CHP ve AK Parti adayın arasında gidip gelmeye yol açabilir. Çünkü Bursa böyle normalde çok garanti gibi gözükse de çok açık söyleyeyim, şu an garanti değil.
Hayır, benim dinlediklerim de aynen seni teyit ediyor.
Ben şöyle çok, yani ben şunu söyleyeyim, seçimlerle ilgili adayını hatırlamıyorum da şunu seçimlerle ilgili şunu söyleyeyim.
İYİ Parti'nin adayı kim orada?
Ben böyle çok hani o parti bu parti ben objektif olarak değerlendirme yaparım. İnsanlar neyi şey yapıyorsa yapsınlar.
Neyi alırsa alır.
Tabii tabii.
Şimdi İstanbul'la ilgili, Bursa ile ilgili onu söyleyeyim. İski Urfa ile ilgili zaten söylemeye gerek yok, konuşuyoruz. Yozgat'la ilgili konuşuyoruz. Burada Ordu şöyle şimdi
Ordu'da bir sıkıntı var galiba, değil mi? Daha doğrusu sıkıntı, yani CHP açısından bir sıkıntı var.
tabii şöyle orada vardı zaten aday belirleme sürecinde.
Hı hı.
Enver Yılmaz da İYİ Parti'nin adayı oldu. O da başka bir şey.
Hmm.
Yani Hilmi Bey AK Parti'nin adayı. Hani böyle